Hemen beşinci sorumuza bakalım. beşinci soru ısı sıcaklık sorusu. Isı transferinin olduğunu belirtiyor benden. Y cisminden X cismine ısı transferi gerçekleşiyor diyor. Ortam ısıca yalıtılmıştır diyor. Bunu özellikle belirtiyor. Şimdi bir maddeden diğer maddeye ısı transferi olabilmesi için kesinlikle maddelerin sıcaklıkları farklı olması lazım. Yani T X'in sıcaklığı T Y'den farklı olsun ki ısı transferi gerçekleşsin. Sen kalkıp iç enerjileri farklıdır diye sıcak ısı transferi yapar diyemezsin. Öz ısıları farklıdır diye ısı transferi yapar diyemezsin. Sadece ve sadece sıcaklıkları farklı olduğu için ısı transferi olur arkadaşlar. Onun haricinde ısı transferinden ne yapamıyorum? Söz edemiyorum. Şimdi başlangıçta burada kapta Y'den X'e doğru ısı transferi gerçekleştiği için ben gelip rahatlıkla sıcaklığı büyük olan Y'den sıcaklığı küçük olan X'e ısı transferi sağlanmıştır yorumunu rahatlıkla ne yapabilirim? Yapabilirim arkadaşlar. O zaman benim kesin olarak Y'nin ilk sıcaklığı X'in ilk sıcaklığına, yani başlangıçtaki sıcaklığından büyük olduğunu kesinlikle ne yapıyorum biliyorum. Ama iç enerjileridir, öz ısılarıdır. Bunlar hakkında kesin bir yargıya ne yapamam? Varamam. Bu nedenle beşinci sorunun cevabı A şıkkı olarak ne yapacaktır? İfade edilecektir diyorum kıymetli arkadaşlar. Hemen altıncı soruya bakıyorum. altıncı soruda diyor ki vücut geliştirme antrenmanı sırasında bir sporcu aynı ağırlığı farklı hızlarla kaldırmaktadır. Ağırlığın kaldırıldığı mesafe değişmediğine göre, yani diyor senin ağırlığın sürekli H yüksekliğine çıkarılıyor.